Herkese selamlar, herkese merhabalar. Ülke gündemini bayağı meşgul etmiş bir olay hakkında konuşacağım şimdi sizinle. Zaten çoğunuz Twitter'da görmüşsünüzdür ya da duymuşsunuzdur bu olayı bir yerden, çevrenizden. Patiswiss, doğru telaffuz ediyorsam, yanlış ediyorsam kusuruma bakmayın, adlı çikolata markasının bir kullanıcısından gelen bir eleştiri üzerine CEO'su çok kaba bir üslupla bu kullanıcıya cevap veriyor ve bunun sonucunda büyük bir lince maruz bırakılıyor. Üstüne marka ile ilgili daha öncesinde işçilerin yaşadığı sıkıntılar da sosyal medyada duyuluyor. Ve markanın son dönemde 35 ay gibi bir sürede sanırım 200 milyon ciroya ulaştığı fakat sadece 40 bin lira vergi verdiği konuşuluyor. Ve vergi levhası mı o fotoğraf falan paylaşılıyor. Bunların sonucunda markanın CEO'su Elif Hanım istifa ediyor. Olaya geçecek olursak kullanıcı markadan çikolata alıyor ve aldığı çikolata küflü çıkınca bunun fotoğrafını LinkedIn'e atıyor. Bir heves aldığım kahve eşlikçilerime bakın. Küflenmiş çikolataya ilk defa şahit oluyorum. Üstelik son tüketim tarihinde daha var. Muhtemelen tedarik zinciri sürecinde muhafaza koşullarında bir problem var <laughs> şeklinde bir post atıyor. Bunun üstüne markanın CEO'su Elif Aslı Yıldız Tunaoğlu çok kaba bir üslupla bu ürünler hayatta küflenmez biliyor musun? Hadi doğru diyelim. Sen bence acil şekilde evindeki ne var onuna falan bayağı bir bakmalısın. Bir de LinkedIn'de paylaşacak başka hiçbir içeriğin olmaması ne acı. Haklısın, prim yapmak için bize bayağı ihtiyacı var herkesin. Baksana aşağıya çöp falan yazanlara. Benim avukatlarım marka karalama, marka değeri düşürme vesaireden neler isteyeceğinden herkes habersiz. Bizim avukatların, pardon. Neyse, Elif Hanım kadar yazım yanlış yapmam mümkün değil diye düşünüyorum. Ayrıca bize böyle bir durum olsa söyler, telafisini istersin. Karşında senin dev Migros ve biz varız. Herkes ürünün öyle arkasındaki. Hadi size kolay gelsin. Avukatlarımız iletişime geçecektir sizinle. Ama ben kendi işimi kendim çözmeyi severim şeklinde bir cevap veriyor. Zaten ne oluyorsa Elif Hanım'ın bu cevabından sonra oluyor. Buradaki üslubu herkes tarafından eleştiriliyor ama Elif Hanım'ın geçmişteki ürünleriyle alakalı yapılan eleştirilere verdiği cevaplara baktım. Bir Instagram kullanıcısı ürünlerin altına en kalitesiz markalardan biri Patiswiss. Hele fıstık ezmeleri tövbeler tövbesi yenecek gibi değil şeklinde bir yorum yapıyor. Elif Hanım yine buna ama sen yeme bizim ürünleri lütfen, kaliteli kitlesi düşmesin şeklinde bir yorum yapıyor. Yani genel olarak bu tavırda bir insan kendisi sanıyorum. Daha sonrasında Patiswiss'in Elif'i işçiler arasında meşhurmuş zaten. İşçiden al haberi şeklinde. Patiswiss patronuna ödüllerimiz.
Olayların üstüne işlerle alakalı daha önce Patiswiss'in yaşadığı sıkıntılar, bu markanın 200 milyon cirosu olmasına rağmen şu ana kadar 40 bin civarında vergi ödemesi vesaire eklenip konuşmalar devam ediyor ve marka üzerine büyük bir linç kampanyası başlatılıyor. Buna da ne yazık ki markanın <laughs> CEO'su Elif Hanım'ın bu yorumu sebep oluyor. Şimdi öncelikle ben şunu söylemek istiyorum. Elif Hanım böyle bir cevap vermeseydi bu olaylar bu kadar büyür müydü? Eskiden yaşanmış bu işçileriyle yaşadığı sorunlar, şirketin vergi durumları bu kadar gündem olur muydu ve kendisi istifaya gider miydi? Bence hayır. Ve Elif Hanım'ın üslubu hakkında şunu söylemek istiyorum. Ben daha önce çok sosyal medyada bu tarz sıkıntılar gördüm. Bir markayla alakalı içinden yok bal alıyorsun içinden arı çıkıyor vesaire vesaire. Bu tarz sıkıntılar, işte küflenmiş ürün vesaire, böyle sıkıntılar hepimiz görmüşüzdür. Ve markaların buna cevabı genelde şu şekilde oluyor. Özür diliyorlar kullanıcıdan, üstüne hatta bazı markalar bunu telafi etmek için kullanıcıya bir paket göndereceğini söylüyorlar, gönderiyorlar. Hatta marka içinde büyük bir reklam oluyor. Ama Elif Hanım'ın bu şekilde kaba bir üslupla cevap vermesi çok saçma. Ki kadına sırf ürünün küflü çıktığını gösterdiği için hakaret veya küfür vari bir şey göremiyorum ben hanımefendinin yorumunda. Sırf böyle bir şikayette bulunduğu için kadına seninle avukatlarımız ilgilenecek tarzı tehditvari konuşuyor. Bu da saçma. Ben Patiswiss'in ürünlerini beğenmeyen de çok tweet gördüm ve bu olaydan sonra da gördüm. Hepsiyle tek tek avukatlar ilgilenecek mi? Hepsine dava mı açacaklar? Hatta bu vergi konuları konuşuluyor ya bu kadar. Bunları açan, bunları söyleyen insanlara da mı dava açacaklar? Bunun üstüne Elif Hanım'ın arkamızda kocaman Migros var şeklinde yazdığı açıklamadan sonra sanıyorum önce Migros, sonrasında BİM, A101, Carrefour gibi marketlerden ve bunların internet sitelerinden Patiswiss ürünleri kaldırılıyor. Şu an Elif Hanım istifa etmiş sanırım. Üzücü. Olaya son yorumum şu şekilde. Bir insan nereden geldiğini unutmamalı. Sonuçta bu marka kurulduğunda bir pastaneden buraya mı gelmiş, öyle söylentiler var. Hani küçük bir zincirden sonra buralara kadar gelmiş, bu kadar markaların, bu kadar marketlerin raflarına kadar taşınmış. Çok büyük bir başarı, ne güzel. Ama bunu bu şekilde kibirle taçlandırırsanız sonu ne yazık ki buraya gidiyor. Siz kendi kullanıcınıza, kendi ürününüzü kullanan birine bu şekilde davranırsanız maalesef sonunuz böyle olur. Üzgünüm, üzüldüm olaya.
Hatta kullanıcı adına da üzüldüm. Bence o da hiç böyle bir tavır ve böyle bir tepki beklemiyordu karşı taraftan. O da şok olmuştur bence Elif Hanım'ın bu sert üslubundan sonra. Ama dediğim gibi az önce de söyledim. Daha önce de markasıyla ilgili yapılan eleştirilere verdiği cevaplar ortada. İnsanların şikayetlerini dinlemeyip insanların şikayetleriyle ilgili hani geliştirici çalışmalar yapmak yerine onlarla dalavereye girmek, onlarla dalaşmaya çalışmak saçma bir hareket bence bir marka kurucusuysanız, bir CEO'ysanız. Ülkemizde ne yazık ki son zamanlarda sık sık karşılaştığımız, günlük hayatta belki gördüğümüz bir yerlerde bizimle aynı şekilde sert üslupla, kibirle konuşan, güç zehirlenmesi yaşayan insanlardan biri diye düşünüp yorumluyorum. Video bu kadardı. Olayı kısaca size açıkladım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, artık 500 aboneye geçelim istiyorum arkadaşlar. 1000 abone falan demeye başlayayım ben burada. Hatta inşallah 1 milyon falan demeye başlarız. Unutmayın. Sizi seviyorum. Şu an bu 3. günüm ve her gün video atmaya devam edeceğim diyorum. Sizi kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere. Gündemle alakalı her gün.